Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım Nisan ayı için kartlar neler söyleyecek? Güzel enerjimle karıştırdım. Başlıyoruz. Kılıç ası, değnek ası. İki tane çok güzel başlangıcınız var sevgili koçlar. Nisan ayında hatta bir haberle birlikte, güzel sevindirici bir haberle birlikte iş başvurusu onayı olabilir, yeni bir işe başlamak olabilir, kendinizi göstermek olabilir. Zaten astroloji de şu anda bunu çok destekliyor. Koç burçlarını hayallerinizin peşinden gidin diyor. Ve bu konuda çok güzel bir enerji var. İmparator kartı, kendi istediğin bir konuda başarı için ilk adımı atıyorsun sevgili koç. Ee, ve burada hani kendine çok güveniyorsun, yapmak istediklerini biliyorsun, yolun önünde çok açık görünüyor. Şeytan kartı geldi ama bu e, olumlu manada geldi. Bu konuda ne kadar tutkulu ve istekli olduğunu gösteriyor. Çok ciddi isteğin ve tutkunun olduğu bir konuda güzel bir başlangıç Nisan ayında yapabilirsin diyor ilk serimiz. Hadi bakalım devam edelim. Değnek dokuzlusu, araba kartı. Ee, burada bir de bir ekip çalışması görülüyor. Birkaç kişi işin içerisinde. Ee, sanki böyle gruplar halinde çalışıyorsunuz. Ee, ya da bir e, büyük bir sistemin bir parçası olarak bir şeyler yapmak istiyor olabilirsin. Hatta bir uzak bir yere gitmen, gelmen ya da bir ticari işe başlaman e, söz konusu olabilir. Belki yurt dışı ya da şehir dışı uzak bir yerle bağlantılı bir ekip işi görünüyor koçlar. Sen ilk başta bu konuda çok fazla zorlanıyorsun. Hani nasıl yapacağım, nasıl edeceğim falan diye ama sonrası çok güzel ve çok rahat bir biçimde geliyor, gözüküyor. Burada senin güçlenmen, çok iyi yerlere gelmen ve kendini ortaya koyman söz konusu. Bir de birlikte çalıştığın ekibin de çok sağlam ve kuvvetli olduğunu söylüyor. Doğru seçimler yaparak hareket ettiğine işaret ediyor. Peki, devam edelim bakalım. Kupa Prensi, Para Prensi ve Azize Kartı. Şimdi burada e, senin konuşmak istediğin bir konu var. Duyguların hakkında konuşmak istiyorsun. E, karşındaki kişiyle. E, fakat karşındaki kişi senin ne söyleyeceğini zaten biliyor. Ve o yüzden e, geri planda şu anda. Yani belki diyorsun ki hani bu kişi niye bir türlü başlatmadı? Ya da niye bir türlü gelmedi? Hala olmuyor. Ben onunla konuşmak istiyorum. E, bu kişi diyor ki ben senin ne söyleyeceğini biliyorum. O yüzden o konuyu açmamak için elimden geleni yapıyorum. Bir şeyler konuşuluyor ama asıl konuşulması gereken konu hep ikinci planda.
Ve para şövalyesi burada e, Nisan ayı içerisinde bu kişiyle konuşacağını söylüyor. Fakat am, belki o seninle aynı pencereden bakmıyor olabilir ilişkiye. Aynı şeyi istemiyor olabilirsiniz. Burada bir tıkanıklık var. Ee, belki konuştuktan sonra senin aklında da bir şeyler değişebilir. Onun hani bakış açısını gördükten sonra böyle bir duruma işaret ediyor. Sanki hani o iş biraz yaş gibi görünüyor Koç burcu. Para dörtlüsü, yıldız kartı, joker kartı. Evet, burada en bariz mesaj, yani e, şu anda da bunu veriyor. Kimlerle enerjim tutuyorsa güzellerim yorumlara yazabilirsiniz. Hayallerinin peşinden gidiyor koçlar ve bunun için sanki büyük bir adım atılıyor ve bir şeye sıfırdan başlıyorsun. Bir şeyi geride bırakıp yeni bir şeye adım atıyorsun ve bu yıldız kartı aslında seni istediğin şeye götürecek olan bir adım. Neyi hayal ediyorsan, neyi istiyorsan, neyi hayata getirmek istiyorsan bununla bağlantılı ve önün çok açık, bolluk, bereket kapın çok açık sevgili koçlar, çok güzel. Peki devam edelim bakalım. Am, şimdi buradaki tabloda şöyle bir durum var. Aa, bir ilişki. Bu ilişki e, çıkmaz sokak arkadaşlar. Demin de çıktı bu. Bu ilişkide bir türlü denge oturmuyor. Yani e, seni tutan şey hala bu ilişkide bir şekilde duyguların olması. Duygu var ama mantıken burada oturmayan çok fazla şey var. Aklına yatmayan çok fazla şey var. Ve sadece duygularla bu gitmiyor. Sen e, Nisan ayında bunu fark edebilirsin. Ya tamam hoşlanıyoruz ama ilişki olarak gitmiyor yani. Ve e, belki birçok kez şans verdin bu kişiye. Hala daha vermeye devam ediyorsun. Kendine de vermeye devam ediyorsun ama bir noktada e, sanki kesiyorsun bağlantıyı ya da olduğu gibi bunu kabul edip belki yeni bir yöne doğru ilerliyor olabilirsin. E, hayata dair çok yoğun mesajlar var. Hani isteklerinin peşinden gitmek konusunda ama aşk konusunda sanki bir defteri artık kapatıyorsun gibi görünüyor sevgili Koç burcu. Peki devam edelim bakalım. Evet, o defter kapandıktan sonra e, bir süre hani kendini boşluğa düşmüş gibi hissedebilirsin ama yeni bir ilişki hayatında çok hızlı bir şekilde kendini gösterebilir. Ve şu an belki hani bu yeni ilişkiyi duymak bile istemiyorsun. Hani o kişiyle olmasını istiyorsun ama yeni ilişki o kadar çok hani mutlu olacağın bir insan ki birlikte güzel zaman geçireceğin ve uyumlu, hani hayata baktığın alan uyumlu olan bir kişi E, o kişi geldikten sonra da hani ben onunla ne yapmışım diye bu sefer geçmişe dönüp o şu an kapatamadığın deftere dönüp oranın üstünü çizmek isteyebilirsin. Böyle bir enerji verdi. Peki şimdi aklından kalbinden geçen çok merak ettiğin o soruyu sor bakalım sevgili Koç burcu. Ama senden ricam evet mi hayır mı, olacak mı olmayacak mı gibi böyle sorular olmasın. Hani açık uçlu soru. Yani nasıl olabilir, işte çözüm nedir, sonuç nereye varabilir gibi, neler yaşanabilir gibi sorular olursa kartlardan daha iyi cevap alırsın. Ve bu arada e, Nisan ayı astroloji raporunu hala almadıysan şu an mağazamızda, aşağıda YouTube mağazamızda ürün aktif, kısa bir süre daha aktif kalacak. Yorumlarımızı yapıyoruz. dört astrolog e, çalışıyoruz. Aklınızda olsun, mağazaya göz atabilirsiniz. Şöyle bir bakalım aklındaki soruyla ilgili. Şimdi burada bir aşk var sevgili Koç. Aşk var, duygu var. Fakat bir tarafında da ım, senin göze alman gereken ya da kabul etmen gereken bir şey var. Yani artısı da var, eksisi de var. Ve kart diyor ki artıyı görüyorsun, eksiği de görüyorsun. Eğer kabul ediyorsan bu şekilde devam eder ve sen bu duyguyu yaşamaya devam edebilirsin. Ama bu eksiği kabul etmiyorsan, yani burada bir zorluk ve mücadele var, ben bunu veremem, bu mücadeleyi veremem diyorsan o zaman da karar tamamıyla senin olacak diyor. Böyle gördüm. Hani güzel bir enerji var. Ee, özellikle hayata dair planların çok güzel işliyor sevgili Koç. Hani önün açık, yolun açık, böyle hissettirdi bana Nisan ayı. İnşallah da öyle olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.